Al çarını. Oo.
Ben alayım aynen.
Chat Jinx mi Caitlyn mi? Sanki Jinx daha iyidir burada ama.
Ona bir kere timeout attım, bana atıyorum artık ya.
Kim o? Ha. Kate diyen var, Jinx diyen var. Kate alıyorum ya. Uzaktan vururuz.
Aynen. EQ değil de EW.
Ha yok lan. EQ basarım. Oğlum revive ne lan? Çok kötü bunlar. Oğlum şu Fanda Hammer alacağım ben ya. Bu güzel oluyor genelde. Aa, critical shard mı? Health ve crit şans. Gayet iyi.
Zarı iteme sakla, iteme bence.
Bir tane attım zar. O Qiyana sıkıntılı ha.
Char da veriyor.
Bu adamlara damage'imiz yetiyor mu şu anda mesela?
Zor.
Dur, şeyin var mı Vision'ın? Girmek istemiyorum uçmaya. Altına W koydum. Ha, şimdi ne yapacaksınız? Oğlum onu sen mi attın lan?
Ha, lazer bende var. Yandılar. <chuckles> Adamlar ne yapacak ki?
Adam trebe ittir oğlum adamı.
Of trebe. <laughs>
Öbürünü de basacak. <laughs> Of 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 of. Oğlum bunu sen atıyor musun? Korktum oğlum ben. Oğlum bu çok OP ya. Klavye kablolu mu abi? Oğlum kablosuz klavye mi çıkmış?
Bence kuzgun toplarız biz. Ne diyorsun?
Bence de toplarız.
Ben fena vurmam, kuzgun toplarım.
Ama hiç sevmiyorum toplamayı ya. Ben kalede gelirim.
Harbi mi?
Sen kal ya orada.
Tamam.
Hadi oğlum. Ya seçmez benim imkansız da. Vlad neydi?
Eyvah.
Herkes augment mi? Yapma.
Aynen evet.
Ya bu kötü ya.
Oo.
Öbür adamlara çok OP bu.
Olaf'tan kaçın. Qiyana'ya da çok OP. Harbi bize çok kötü.
Ne bunlar? Yasuo, Nilah. Bunların çözümü şu.
Adamı öldürdün oğlum, ne yapıyorsun? Bak bak adam. Oğlum exhaust nasıl yedim la ben?
Almış Exhaust Ignite.
Saldırıyorum ya. Oğlum adam F2 bırakıyor adamlar artık.
Adamları bırakayım.
Ha.
E ile geçebiliyor lan şuralardan. Caitlyn'le.
Öyle mi? <laughs> Oo, Diamond Tip Spear mi? Oğlum iyiye benziyor lan bu. İyi değil mi bana? Deal increase damage enemies the further you are from them. Ben bunu alıyorum.
Yansıt. Aa.
Nasıl yansıtacağım?
Pinkleyeceksin.
Nasıl?
Alt sol tık.
İyi gibi bu ya, ben aldım bunu.
İyi. Bende de var range.
75. Aa, atak range veriyormuş lan bu item bana.
Aha. Oh.
Al lan. Hasar yemiyorum ki kanka. Oğlum nereden vuruyor? <laughs>
Oğlum ne biçim atıyor? <laughs>
Oğlum çok iyi lan. Late'de useless olmayız umarım çok.
Sanmam ya. Bozduk koydu bence.
Ben Milio Kog'Maw çok seviyorum ya, Lulu Kog'Maw. Öbür oyuna ben supportluyum. Ben support oynamayı da seviyorum. Rakan'ın falan da iyidir yani.
Hmm. Öyle kazanamıyoruz.
Bir ama <laughs>
<laughs> Belki iyi taşıyamadım.
nasıl Bel'Veth oynayacaksın?
<laughs> Ya güzel eklenti gelmedi ya.
Ya direkt alayım mı yani?
Yok ya. Bas random.
Random aldım. Oo, Dominik alınır. Dominik her eve lazım zaten. Şimdiden alalım.
Evet. Son item sıkıştırırım.
30 Oo. 35 atak damage mi? 35 atak speed mi? Bence atak damage.
Bence de.
Atak damage ya.
Bunları yeriz ya.
Ne bunlar? Singed Akshan.
O ulti build yapıyor galiba. Ben tanklarım. Ulti basacağım.
Hepsini tanklama. Birazını ben tanklayayım.
Yo direkt borçları.
Abi lazer fena OP ya.
<laughs> Canım gitmiyor ki, ben de ulti basıyorum oğlum, çok iyi. Lazer çok vuruyor abi bir de, evet. Attack speed mi atmış?
Hmm.
Black Shield mi %60 attack speed mi? Sanki %60 attack speed alıyorum. Black Shield onda değil çok.
Evet ya.
Bunlardan combo yemeyelim.
Flash ultiye bakabilir ki. Flash'ı var da bozarım. <laughs> Bak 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 ulti yiyebilirsin. Ulti bakacağım.
Aa, ulti bastım ben, hata oldu.
Önemli değil ya. Benim arkam hep dönük. Ha, ultim yok ama şu an dikkat et. Range verdim. Görüş attım. <laughs> Nasıl sıkıyor?
Adamlar dilini... <laughs> Abi çaresiz, herkes çaresiz karşımızda.
Kıyamam.
Nerede la?
Eriye de gidemez. Nerede o?
Oğlum burada olması lazım.
Eriye vuruyor.
Oğlum nerede lan?
Lazer varken. Nasıl lan?
Oğlum buradaymış. Oğlum ne yapıyor lan o?
Range'i var bunun. Bak Cassiopeia'ymış.
<laughs>
Hop. Tepük.
Oğlum ne kadar adam, herkes çaresiz bir şekilde kayıp. Bak bu adamlar 6-1 falan da ölmüyorlar normal. Ben Infinity çalıyorum, yeter bu itemler bana. Ben ne alacağım başka item Sefa?
Bakayım. Random yapıştır ya. Şey mi? Aksiyon akım al ulti fazla vursun.
<laughs> Aynen öyle şeyler.
Kim geldi?
Gel şuraya W'leri koydum, oynadık burada ya.
Park Nono. Oynarız ya bunlar. Hop.
Oy.
Bizim video iyidir ya. <laughs> Adam dümdüz geliyor.
<laughs>
Lazer vuruyor. Bütün lazeri yediler la.
Oğlum adam lazer değil. Benim ultiyi bastım, adamın ultisi vuramıyor kanka.
<laughs> Evet.
Adam. <laughs>
Veriyor veriyor.
Oo, crit 25 crit damage mi? Vallahi gold istemiyorum. Crit damage çok OP gibi. Bunu aldım ben.
Bence gold ya.
Bence kank crit damage. Ama 25 crit damage tek atar.
OP o da OP o da OP. Ama ben ekonomistim. <laughs> Basmayacağım buna bir dahakine. Ha, buna senin de ultin var. Basayım artık.
Oğlum adam ölmüyor. Ki ben Thief'i öldürdüm arkada. İlahların kılıcı mı? O ne lan?
Oo.
Ne o?
Pinkliyim, al onu. Gerçi nasıl alacağım? Şu. Bayağı iyi. Crit.
Crit'im full ya zaten benim. O yüzden.
Onu şey yapıyor. Random crit atıyorsun gibi düşün.
Biz Riven lazım bize. Bak morde alıyorlar seni benden ayırmak için.
<chuckles>
<laughs> Bak bak düşmanlarımızın hepsi karşıda. Hepsini yendik bir tur. Hepsi dedi oğlum bu adamları yenemeyiz. Crit damage'i rolluyor diyor.
Hı hı.
Ha anladım. Oğlum iyiymiş lan bu 110'da adaptif anladım iyi.
Bayağı iyi.
Retrocum ne haber ya? Ne çıktı lan? Eyvah sana gelmesin bu bari.
Aha bağlanıyorum sana. <chuckles>
İyi mi lan o?
Bilmem. Diğerleri çok kötü. Oo. Tamam bağlanmıyorum. Yo bağlanayım.
Oğlum Faraway diyor. Ben Trueshot Proji'yi her basic atağımda çalıştırabilir miyim? Ben melee olayım mı lan? Olmayayım yok.
O ol. Deneyelim ya.
Olmayayım olmayayım. Burada iyi değil ama çok range'im var ya. Range de çok eğlenceli.
<gasps>
703 seviye diyor Sefa. Basic atağım 725 vuruyor. Max range'den vurursam çalışıyor hep. Bak izle.
Dur bakalım.
Portala gireceğim ben, sen git.
Ben bağlayayım sana, nasıl gideyim? Gir gir. Oh ölüyordum. Sık sık. Deli gibi hareket hızım var. Şeyde.
Oğlum Trueshot baraj atmıyor sanki ama.
Bak hemen vurmuş mu?
Random nişancı vurdum ya. Rapid Fire mı Collector mı? Çok zor soru bu arada. Galiba Rapid Fire alıyorum. En uzaktan bir tane laps diye koyarım.
Buradanlık da aldım. Let's go.
Yasak.
Eriye bile çalışıyor baksana. Bir turda 600 azaltmış.
O bot. Bu adamlar çok vurur ha.
Verdim direkt range'i. Oo.
Oo!
Bundan buna girmemek.
R'de basamadım. Ben bastım olsa da geç bastım herhalde.
Ben de işte.
Ama fena VS var. Iy.
Ambessa nasıl ya burada?
Oğlum TF ne yapıyor lan?
<clears throat> Patlıyor bunlar, dikkat et.
Movement speed alıyorum ya ben.
O biraz tanki. Aa ayrıldık.
Nasıl ayrıldık? Gel lan.
Galiba.
Tamam. Sadece ultisiyle Cassio ultisini silsen yeniyoruz herhalde.
Hı hı. Range de vereceğim direkt. Böyle sileyim. Sık sık. <chuckles> Döndüm arkama. <chuckles>
Adam sana vuruyormuş diyorum, ne yapıyor?
Evet.
Ama çok hani ulti defansif saklıyorum chat. Ama aslında başta ulti atsam da bayılır elemanlar ha.
Of oğlum kaç tane prizmatik geldi, yeter lan.
Oo, ay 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 geldi geldi. <laughs>
Beni arkanda tutarsan galiba benim şey de çalışacak skill ya benimkiler. İsabet dalgası aldım ben de. Evet atıyorum. Ez ultisi atıyorum ben habire bak. <chuckles> Geliyor. Hop bir ulti. İmkanı yok, bunlar ne yapsın?
Oğlum.
Bir erik var mı? Şuna vursana şuna. Yukarıdakine. Verdim.
Bak şuradan oraya vuruyor.
Oha.
Oğlum ne böyle?
Ay daha eksiklerim var.
Bir item daha satacağım.
Random al ya. Bunlar dikkat et ha. Flash'ı yok Nilan. Tamam, Nilan flash'ı yok. Yendik.
Yeneriz yeneriz.
Ultiyi girmeden önce basayım ben de.
Bir armor da alayım da ben, ne olur ne olmaz armor örsü. Şu item slow atacak. Tahsildar istemiyorum ya.
Bunda da menzil var. O map sıkıntı biraz da. Oh.
Portala gireceğim.
Gir gir.
Bana heal lazım, ölüyorum lan.
Basıyorum geldikçe. Beni ultiledi. <chuckles>
Ne oluyor lan?
Görüş attım.
Aa, adam kıdırıyor kıdırıyor deliriyor.
Range verdim. Sık uzaktan. <chuckles> Aa, yem yapma beni.
Aa ölüyorduk vallahi. <laughs>
Güzel girdi range'e de. Hareket hızı alsam sana verecek mi? Şu an hareket hızın kaç? Bakayım.
Bakayım 509.
<chuckles> Güçlüler demek ki de bize ne yapsınlar? Flash'ları var ikisinde. Verdim range'i. Yargılı Asım. Portaldan geçti. Range bitti. <chuckles> Double. Ah beni vurdu.
Al heal'ları sen al.
Onu. Bozuyormuş.
Hah.
Kaçacak.
Adam bir yedi zoru.
<chuckles>
Skill'e basmıyorum ben bu arada. Adam geliyor. Oğlum şey atıyor benim skill bu arada. Aa!
Eyvah.
Aa sıfır!
Eyvah.
Oğlum adam flash atmadı mı zaten? Aldın bunu, aldın.
Ah, nasıl alacağım?
Aa çok iyi. Ulan onu tam şuraya atsan. Bir daha geliyor mu? Yok. My bad.
Oh bir K bir K. Aldım.
Abilities çöp.
Alıştım ya. <chuckles> Şoförlüğe.
<laughs> Tamam, şimdi tek atacağız.
<chuckles> Evet, 1K vuruyor direkt E'si. Bir tane E'si 1K vurdu.
Botsat kareyle gerek yok ya chat. İyidir şu an. Okeyiz.
Verdim range. <chuckles> Bozdum. Verdim. Bu ne? <chuckles>
<laughs>
Oh.
Abi şu çarı düzgün oynasak kimse yenemez oğlum.